Evet, bunları da böyle kapatalım. Çok beğenecek. Kardeşimin doğum günü için de çok güzel olacak. Ha? Saat de 10'a geliyor. Uyusam iyi olacak.
<laughs> Alper uyuyor. Bakalım bundan sonraki yapacağım kötülük için işe yarar bir şeyler var mı? <laughs> Hey. Aa, bunlar da ne böyle? Acaba bunlar birer enerji topu mu? Yoksa harika birer tuzak mı? Almadan bilemem. Gel bakalım buraya. Seninle çok güzel harika kötülükler yapacağım. <laughs> Bakalım bunlar neymiş? Yuhuu. Merhaba. Aa, bu ne be? <laughs> Çocuk çıktı bunun içinden. Acaba bunun içinde ne var? Çocuk. <laughs> Bu da çocuk. Aa! Neyse, durumdan yararlanmalıyım. Krizi fırsata çevirmeliyim. Sizi eğiteceğim. Sizden yeni gece ninjaları yapacağım. <laughs> Hop. Duydun mu? Gece ninjaları. Evet duydum. Gece ninjası nedir? Benim sıkı eğitimimden sonra olacağınız şey. Sen bizim yeni öğretmenimiz misin? Evet askerlerim, sizinle beraber o PJ zavalların hakkından geleceğiz. <laughs> Aa, bakın bakın, burada ne güzel şeyler var. Oy. Ha? Öğretmenim, bu ne? Böyle basılıyor mu buna böyle? <laughs> Hey, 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 hey. İn onun üstünden. O çok hassas bir makine. Onu icat etmek için 6 yıl çalıştım ben. 6 yıl ne kadar yapar? Çok yapar, çok. Oo. Aa, bakın bakın, burada neler var. Ay, aa, düştü. <laughs> Olamaz, laboratuvarımı mahvediyorsunuz, durun dedi. Aa, ay neler oluyor? Oy. Bunlarla başım dertte. <laughs> Çok komik oldun öğretmenim. Git başımdan. <laughs> Kızlar, bakın burada çilek suyu var. Hop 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 hop. Nasıl içecek bu?
O çilek suyu değil, o katalizör. Öğretmenim, bu uzaktan kumandanın arabası nerede? Oynayabilir miyim? O bir arabanın uzaktan kumandası değil. O telsiz frekans bozucu. Onunla haberleşmeyi engelliyorum ben. Hı? Ah, bıktım hepinizden. Sen ne yapıyorsun? Öyle hiçbir şey içemezsin. Ben çilek suyu istiyorum. Oh. <laughs> Öğretmenim, benim uykum geldi. Hadi bana masal anlatsana. Masal mı? Ne masalı be? Küçük kızlar masallarla uyur. Sen bunu bilmiyor musun? Hadi bana bugün kırmızı başlıklı kızı anlat, tamam mı? Bunları nereden getirdim buraya? Ay, bu baş belalarının kurtulmanın tek yolu onları geri götürmek. Ha. Aa. Çocuklar, hadi bakalım uyku ve masal vakti. Oley, masal vakti. Hadi sen de gel. Benim uykum yok, ben oyun oynayacağım. Ha, tamam, o zaman ben de oynayacağım. Bizim uykumuz yok. Küçük kızlara masal anlatmak gerekiyormuş. Büyümesi için de o küçük kızların senin uyuman gerekiyor. Yat burada. Sus. Öteki nerede? <laughs> Sana buraya gel dedim. Aa, gelmeyeceğim. Çabuk buraya gel. Aa, beni yakalayamazsın ki. Gel dedim. Ya bana ne? Of! Sabaha kadar seni kovalayacak da halde değilim. Yat dedim. Hala masal anlatmadın. Bizim öğretmenimiz çok kötü. Siz daha kötüsünüz. Hadi tamam, yattık. Bize masal anlatsana. Ben masal falan bilmem ki. Ama anlatacağım dedin. Oy, tamam tamam, susun. Anlatıyorum, iyi dinleyin. <laughs> Tamam. Ne anlatacağım ki ben şimdi bunlara? Ah, buldum. Günlerden bir gün böyle gözlüklü, çok bilgili, yakışıklı biri varmış. Bir de PJ zavallılar varmış. Bu yakışıklı, mükemmel ötesi zekalı bu PJ zavallılardan nefret edermiş, iğrenirmiş onlardan. Hı? Bu ne biçim masal? Sonra ne olmuş? Ne mi olmuş? Sonra bu yakışıklı, süper güçlü, acayip zeki adam PJ zavallıları yenmiş ve dünyayı da ele geçirmiş. <laughs> Ama böyle masal olmaz ki. Sus dedim. Peki o yakışıklı, gözlüklü, süper zeki kim? Bizi kardeşine hediye edecek olan Alper mi? Ne? Alper mi? Onun gözlüğü bile yok. Sen çok kötü bir öğretmensin. Siz de berbat öğrencilersiniz. Bunların gece ninjalarıyla alakası yok. Bunlar çok kötü.
Ah, çok iyi uyumuşum. Çok yoruldum. Daha kardeşimin doğum günü var. Kalkmam lazım. Ne? Hediyelerim? Hediyelerim nerede?
Al hediyelerim burada.
Romeo, senin burada ne işin var? Hediyelerimin sende ne işi var?
Bende mi ne işleri var? Sana ne? Ben sana çok soru soruyor muyum? Ah, o kadar çok işe yaramazlar ki. Zaten sen de olmalılar. Gidiyorum ben.
Hey hey hey, dur dur dur, bunlar 3 taneydi. Diğeri nerede?
Burada!
Aa!
Hah, sefil yaratıklar. Neredeyse pice zavalları bile seveceğim.
Neler oldu böyle, hiçbir şey anlamadım. Aa, sen iyi misin?
Merhaba. Aa, öğretmenimiz gitti mi?
Öğretmeniniz mi?
Evet, zaten çok da kötü masal anlatıyordu. Sen güzel anlatırsın değil mi?
Evet, ben çok güzel masallar anlatırım.
Oley! <laughs>